Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz insanlar neden egzotik ve garip akrep, çiyan gibi canlılar besler? Birlikte bu konuya değineceğiz. Ama asıl bilgilere geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi ise kaldığımız yerden devam edelim. İlk önce bu işin temelini anlamalıyız. O yüzden egzotik hayvanların ne olduğunu anlamalıyız. Egzotik hayvanlar genellikle doğal yaşam alanları dışında belirli bölgelere özgü olan ve genelde diğer canlılardan daha farklı özelliklere sahip olan canlılardır. Bu hayvanlar nadir bulunabilir, sıra dışı görünümleri, davranışları veya yaşam alanlarıyla dikkat çekerler. Egzotik hayvanlar genellikle evcil hayvan ticaretinde, hayvanat bahçelerinde veya özel koleksiyonlarda ilgi çekici olarak tutulurlar. Egzotik canlılar geniş bir yelpazede bulunabilirler. Bu canlılara örnek şu şekildedir. 1 numara tukanlar, papağanlar gibi tropikal bölgelerde yaşayan renkli ve özel sesleri olan kuşlar egzotik canlılar sınıfına dahildir. 2 numara Goliath tarantulası, renkli böcek türleri, örneğin akrep veya peacock mantisleri, stick böcekleri gibi egzotik böcekler de bu hobide yaygındır. 3 numara ve bence en çekici olanlar sürüngenler. Bu gruba gekolar, iguanalar, şahin kertenkeleler gibi tropikal bölgelerde yaşayan farklı özelliklere sahip yılanlar ve kertenkeleler dahildir. Hazır kertenkelelere değinmişken yerli ve milli olan Türk gekosunu da kısa bir şekilde özetlemek istiyorum. Türk gekosu ya da diğer adıyla Türk kertenkelesi genellikle Türkiye'nin güney bölgelerinde yaşayan bir türdür. Bu kertenkeleler genellikle küçük ve zariftirler. Renkleri genellikle kahverengi tonlarındadır ve üzerlerinde çeşitli desenler bulunabilir. Türk gekosu Meksika gibi bazı ülkelerde popüler bir egzotik evcil hayvan olarak tercih edilmektedir. Bununla birlikte Türk gekosunun doğal yaşam alanları genellikle Türkiye'ye özgündür. Bu tür kertenkeleler genellikle gece aktif olan, yapışkan ayaklarıyla tanınan ilginç yaratıklardır. Genellikle küçük böceklerle beslenirler ve bakımı genellikle yeterince nemli bir ortamda ve uygun sıcaklıkta yapılmalıdır. Meksika gibi ülkelerdeki egzotik hayvan ticareti farklı türlerin popülerliğini artırabilir ve Türk gekosu da bu ticaretin bir parçası olabilir. Ancak asıl doğal yaşam alanı Türkiye'dir. Peki sizce doğadan alınan Türk gekosunu evde besleyebilir miyiz? Sizlere bu konuda bilgi vereceğim ama bu başka bir videonun konusu. 4 numara ve bence bakımı en zor olanlar memeliler. Serval kedileri, lemurlar, paka ceylanları gibi tropikal bölgelere özgü memeli türleri ve bunların yanında diğer ülkelerin sularında yaşayan güzel ve garip tropikal balıklar da sıkça tercih edilen egzotik türlere dahildir. Ancak bu egzotik canlılar genellikle belirli bölgelere özgüdür ve doğal yaşam alanlarında bulunurlar. Bazı ülkelerde bu türlerin ithalatı ve sahiplendirilmesi belirli düzenlemelere tabidir. Çünkü bazı egzotik canlıların ticareti veya sahiplenmesi biyolojik çeşitlilik ve doğal dengenin bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle egzotik canlıları sahiplenmeden önce yerel düzenlemeleri ve etik sorumlulukları dikkate almak önemlidir. Ve şimdi ise insanlar neden egzotik hayvan besler konusuna geldik. Bu konunu belirli kategorilere ayırdım. İnsanlar egzotik canlıları beslemeyi çeşitli nedenlerle tercih edebilirler. 1 numara: Estetik ve ilgi çekicilik. Egzotik canlılar genellikle benzersiz görünmeleri, renkleri veya özellikleriyle dikkat çekerler. Bu canlıları beslemek insanlar için estetik bir zevk veya ilgi alanı olabilir. 2 numara: Merak ve öğrenme. Egzotik canlılar farklı davranışları, yaşam alanları ve adaptasyon yetenekleriyle ilgili merak uyandırırlar. Bu canlıları besleyen insanlar onları gözlemleyerek ve bakımını üstlenerek doğa ve biyoloji hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Ve çocuk sahibi olan aileler de çocuklarının eğitim süreci için sıklıkla bu tür canlıları beslerler. 3 numara: Hobi ve tutku. Egzotik canlıları beslemek bir hobi veya tutku olarak da kabul edilebilir. Hayvanat bahçelerinde veya özel koleksiyonlarda egzotik türleri barındırmak insanlar için keyifli bir uğraş veya hobidir. Buna ben de örnek olabilirim. Bu canlılarla uğraşmak beni çok mutlu ediyor. Boş boş işlerle uğraşmak yerine bu tür işler bana çok katkı sağlıyor ve sizlere de tavsiye ederim. 4 numara: Eğitim ve bilinçlendirme. Bazı insanlar egzotik canlıları besleyerek doğal yaşamın korunması ve biyolojik çeşitliliğin önemi hakkında farkındalık yaratmayı amaçlarlar. Bu tür canlıları sergileyerek veya eğitim programları aracılığıyla insanları bilinçlendirmek ve doğa koruma konusunda farkındalık oluşturmak mümkündür. Ancak egzotik canlıları beslemenin bazı riskleri ve
What dedin gülüm?
sorumlulukları vardır. Bu tür hayvanların bakımı genellikle uzmanlık ve özel bilgi gerektirir. Egzotik canlıları beslemeden önce yerel yasal düzenlemeleri dikkate almak önemlidir. Evet, neredeyse her videomda aynı şeyi söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Yazın çok daha güzel videolar sizlerle olacak. Video fikirlerinizi veya düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.